Lock. Şimdi altın indi. E, kollarım Şu an yemek 1 0 hocam. Tamam hocam ben arkanızın arkasındayım. Katal ben Altı bir. Altı arkadakine çözünge bir isimdi. değil mi? Ama öndekine çakabilirim. Yutak. Yutak. Gazi Hançer 67 VID sonucu 2 uzun 2 kısa Droplu F16 Mutabık blok 52 plus görünüyor 52 plus alanda takip edelim diyoruz 67 Peki hocam ben sizin e, bu kimizde öndeki ikilik olarak devam edelim diyeceğim Sağ tarafa Anlaştık L Liderleri manevra. İstanbul.